Başlıkta da gördüğünüz gibi bugünkü konumuz kendisi terk etmiş olsa bile narsist her zaman geri gelir. Peki neden ve ne zaman? Herkese merhaba, hoş geldiniz. Daha önce yayınladığımız Narsist İlişki Döngüsü Aşamaları, narsistin ne zaman ve neden terk ettiği ve sonrasında narsist terk ettiğinde izlenecek yol videolarımızı izlediğinizi varsayıyoruz. Eğer izlemediyseniz mutlaka izleyin. Hayatınıza yön verecek bu adımları uygulamaya başladığınızda siz bir rahatlama yaşarken narsist ise panik yaşamaya başlayacaktır. Bu noktada geri çekme adımıyla karşılaşmanız çok muhtemeldir. Narsistin sizi terk ettikten sonra geri dönmesinin, kafa karıştırıcı ve duygusal olarak zorlayıcı bir deneyime dönüşmesi çok muhtemeldir. Eğer siz narsist için iyi bir kaynak idiyseniz, sizi asla yalnız bırakmayacaktır. Sürekli kendini hatırlatacak ve bu durum sürekli kırık bir plak gibi tekrarlanıp duracaktır. Burada iyi bir kaynak olmak ile kastettiğimiz şey, narsistin kendisi hakkında çok olumlu düşüncelere sahip olmasını ve kendisini harika hissetmesini sağlamış olmanızdır. Onlara verdiğiniz sevgi, duyduğunuz hayranlık, yanlarında olduğunuzda ne kadar mükemmel biri olarak görünmelerini sağladığınız ve sizden gördükleri ilgi ve alaka sizi çok iyi bir kaynak yapmaktadır. Narsistler konunun bu yönüne takılıp kalırlar ve sizi kendilerine ait bir eşya olarak görürler. Bu nedenle geri gelişleri sizi sevmeleri ile ilgili değil, sadece kendileri, kendi duyguları, kendi arzuları ve kendi egolarını tatmin etmek ile ilgilidir. Kişiden kişiye, ilişkiden ilişkiye küçük farklılıklar gösterse de, açıklayacağımız 12 madde narsistlerin neden ve ne zaman geri geldiklerini anlamanızı sağlayacaktır. Bir narsistik kaynak ihtiyacı. Narsistler, narsistik kaynak olarak bilinen ilgi görme, hayranlık duyulma ve onaylanma ile beslenir ve gelişirler. Birini terk ettiklerinde, genellikle buldukları yeni kaynağın beklentilerini karşılamadığını ve tatmin edici olmadığını görürler. Ya da yeni kaynak onların gerçek yüzünü fark edip terk edebilir. Bu nedenlerle eski partnerlere geri dönüş, bir zamanlar gördükleri yoğun hayranlık duyulma ve ilgiyi yeniden kazanmalarını sağlayacaktır. 2. Kontrolü kaybetme.
Narsistler, başkaları üzerinde kontrol sağlayarak ve onları manipüle ederek gelişip güçlenirler. Kontrolü kaybetmekte olduklarını veya sizi etkileme güçlerinin azaldığını hissettiklerinde, özellikle de sizin kendi yolunuzda gitmeye karar verdiğinizi ve onlardan uzaklaştığınızı algıladıklarında hakimiyetlerini yeniden sağlamak için geri dönerler. Geri gelme, hakimiyeti yeniden sağlamaya ek olarak ilişkinin başkaları tarafından nasıl görüldüğü ve anlatısı üzerinde kontrolü yeniden kazanmalarına, duyguları manipüle etmelerine ve potansiyel olarak daha önceki kontrolcü davranışlarına devam edebilmelerine olanak tanır. Narsist, partnerini tekrar kendi etkisi altına almak için değişeceği vaadinde bulunabilir veya yeniden aşkını ilan edebilir. 3. Terk edilme korkusu. Kendine güveni yüksek biri imajı sergilemelerine rağmen, çoğu narsist derinlerde zihinlerine yerleşmiş bir terk edilme korkusu ile yaşar. Kendileri partnerlerini terk etme eylemini gerçekleştirdiklerinde bu korkuları tetiklenebilir ve narsist kaygılarını hafifletmek ve güvende hissetme duygusunu tekrar kazanmak için geri gelebilir. 4. İdealleştirme ve değersizleştirme döngüsü. Narsistler ilişkilerde idealleştirme ve değersizleştirme aşamaları arasında geçiş yapma eğilimindedirler. Değersizleştirme aşamasında birini terk ettikten sonra geçmiş ilişkiye pembe gözlüklerle bakabilir, geri dönmenin başlangıçtaki coşku ve heyecanı geri getireceğine inanabilir ve bu nedenle kurbanı yeniden idealleştirip geri gelebilir. 5. Sıkılma veya kendini yalnız hissetme. Narsistler genellikle kolayca sıkılırlar. Sürekli birileriyle etkileşimde olmaya ve uyarılmaya ihtiyaç duyarlar. Mevcut ilişkileri istedikleri heyecanı sağlayamadığında veya kendilerini yalnız hissettiklerinde, ilk başlarda kurulan bağın heyecanını ve yeniliğini canlandırmayı ümit ederek eski bir partnerin kapısını çalarlar. 6. Egoyu besleme. Narsistlerin egoları çok kırılgandır ve başarısız ya da reddedilmiş hissetmeleri özgüvenlerine darbe indirebilir. Bu tür durumlarda eski bir partnere geri dönmek, egonun hızlı bir şekilde yükselmesine hizmet eder ve çekicilik ve manipüle etme yeteneklerine olan inançlarını yeniden kazanmalarını sağlar. 7. Sahte sahiplenme duygusu. Narsistler partnerlerini özerk bir bireyden ziyade kendilerine ait bir eşya olarak görürler. Geri dönmenin sahibin bir hakkı olduğuna ve terk edilen partner kendilerinin bir uzantısı olduğu için istedikleri zaman geri dönebileceklerine inanırlar.
8. Empati eksikliği. Narsistler genellikle empatiden yoksundurlar ve eylemlerinin başka bireyler üzerindeki duygusal etkisini anlamakta veya kabul etmekte zorlanırlar. Bu nedenle diğer bireyin duygusal durumunu veya iyiliğini hiç hesaba katmadan yalnızca kendi ihtiyaçlarını karşılama arzusuyla geri gelebilirler. 9. Savunmasızlık veya zayıflık durumlarını kullanma. Narsistler, kurbanların, çevrelerindeki ilişkili bireylerin veya kendilerinin hayatlarındaki önemli olaylar veya kişisel zorlukların terk ettikleri kurbanlar üzerinde bir savunmasızlık, kırılganlık veya zayıflık yarattığı zamanları dört gözle beklerler. Bu fırsat önlerine geldiğinde kurbanın duygularını manipüle etmek ve onunla yeniden bağlantı kurmak için harekete geçerler. 10. Üçgen oluşturma ve kıskançlık. Narsistler kıskançlık ve rekabet yaratmak için sıklıkla üçüncü bir tarafı işin içine katarak üçgen oluştururlar. Kendisi, kurban ve üçüncü bir tarafı kullanarak oluşturulan üçgen ile geri gelmek bir manipülasyon tekniğidir. Böylece kıskançlık duyguları tetiklenerek bir tepki gösterilmesi sağlanır. Bu tepkiyi gördüklerinde ise hala çok arzu edildikleri kararına varırlar. 11. Tanıdık bir kaynağı geri kazanma. Narsistlerin genellikle birden fazla narsistik kaynağı vardır. Daha önce terk ettikleri bir kaynağa geri dönüş, alternatif kaynaklar geçici olarak mevcut olmadığında veya narsist diğer kişiler tarafından reddedildiğinde gerçekleşir. Bu aşamada eski bir partnere dönmek, özellikle de değişim veya öngörülemezlikle mücadele ediyorlarsa, narsistlere bildikleri bir tedarik kaynağı sağlar ve bu da yeni bağlantılar aramaktan daha kolay ve daha çekicidir. 12. Sınırların test edilmesi. Narsistler kurbanlarının sınırlarını test etmek için de geri dönerler. Tepkileri gözlemleyerek ve mağdurun hala duygusal açıdan bağının olup olmadığını ölçerek gelecekteki manipülasyon ve kontrol potansiyelini değerlendirirler.
Açıkladığımız 12 maddeden de anlaşılacağı gibi narsistler başka biriyle birlikte olsalar bile geri gelmeye devam edeceklerdir. Bu noktada daha önceki videolarımızda belirttiğimiz tüm temas ve iletişimin kesilmesi kuralına sıkı sıkıya bağlı kalmak çok önem arz etmektedir. Onları görmezden gelin, yok sayın, pes etmeyin ve hiç tepki vermeyin çünkü narsistler sürekli olarak bir tepki alabilmek için uğraşırlar.
Sinirli bir şekilde defol git diyerek vereceğiniz bir olumsuz tepkiyi bile hala onlara bağımlı olduğunuzun bir işareti olarak algılarlar ve mevcut ilişkileri sona erdiğinde geri dönebileceklerinin bir delili olarak görürler. Bir narsistin geri dönüşünün genellikle kendi ihtiyaçlarını karşılamak için olduğunu ve bunun mutlaka gerçek bir değişime veya sağlıklı bir ilişki arzusuna işaret etmeyeceğini unutmamalısınız. Narsistlerin geri geliş motivasyonlarını anlamak, bizlere güçlü sınırlar koymamız ve bu sınırları korumamız, destek almamız, narsistle ilişki kurma konusunda bilinçli kararlar vermemiz ve kendi iyiliğimizi önceliklendirmemiz konusunda güç verecektir. Tüm bu açıklamalardan sonra bir sorunun aklınızı kurcaladığını düşünüyoruz. Daha önce bir yerlerde narsistlerin geri gelmediklerini duymuştum diyor olabilirsiniz. Narsistlerin birçok kaynağı olduğundan bahsetmiştik. Bu kaynakların önem seviyeleri vardır. Eğer narsistin terk ettiği kurban bu yapı içerisinde önem seviyesi düşük bir konumda ise, narsist nadiren geri döner. Benzer durumlarla ilgili yaşadığınız ilginç tecrübelerinizi diğer kurbanlara faydalı olması için yorum bölümünde paylaşınız lütfen. Ayrıca daha sonra hazırlamamızı istediğiniz video konularını da paylaşabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.